Bu bölümde başlangıcı konuşacağız. İnsan aklının tanıdığı en büyük hikayeyi, evrenin yaratılışını. Evren nasıl yaratılmış? Evren gerçekten bir patlamayla mı başladı? Bu patlama nedir? Kur'an bu konudan bin dört yüz yıldan daha önce söz etti mi? Evrenin genişlemesi Allah'ın kitabında geçiyor mu? Ve tüm bunların Allah'a olan inançla nasıl bir bağlantısı var? Hadi en baştan başlayalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, podcast serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Muhammed. Sizlerle birlikte zihinsel ve ruhsal bir yolculuğa çıkmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bu yolculukta Allah'ın kainattaki ayetlerini inceleyeceğiz. Modern bilimin ışığında Kur'an'daki bilimsel mucizeleri iman eden bir aklın bakışıyla değerlendireceğiz. Belki biliyorsunuz, tarihin ilk zamanlarında insanların çoğu evrenin ezelden beri var olduğuna, ne başlangıcı ne de sonu olduğuna inanıyordu. Yani evrenin sabit, değişmeyen, hareketsiz ve sonsuz olduğuna dair bir inanç hakimdi. Bu fikir sadece bilimsel bir teori değil, aynı zamanda bazı filozoflar ve ateistler için bir inanç sistemiydi. Neden? Çünkü evrenin yaratıldığını kabul etmek, yaratıcı bir gücün varlığını kabul etmeyi gerektiriyordu. Bu yüzden yaratıcıyı inkar etmek isteyenler evrenin hep var olduğunu savundular. Ancak Kur'an-ı Kerim bin dört yüz yıldan fazla bir süre önce bu inancı kökünden sarsan bir ayetle geldi. Enbiya suresinde Yüce Allah şöyle buyurur. أَوَلَمْ يَرَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا. Ratkan فَفَتَقْنَاهُمَا kelimeleri yirminci yüzyıl biliminin en karmaşık keşiflerini özetleyen iki kelimedir. Bu iki kelime ne demek peki? Ratk, Arapçada manası birleşme, yapışık olma anlamına geliyor. Fetk, ayrılma ve kopma demektir. Yani Kur'an bize göklerin ve yerin başlangıçta birleşik bir halde olduğunu, Allah'ın onları ayırdığını bildiriyor. İşte modern bilim bu gerçekle yirminci yüzyılda karşı karşıya kaldı. bin dokuz yüz on yedi yılında Albert Einstein, duymuşsunuzdur, genel görelilik teorisini geliştirdi.
Ve bu teoriye göre evrenin sabit kalmayacağını, yani ya genişlemesi ya da büzülmesi gerektiğini fark etti. Ancak dönemin baskın görüşü olan sabit evren fikrine karşı çıkmamak için denklemelerine kozmolojik sabit ekledi. Ve biliyor musunuz, daha sonra bu davranışını hayatının en büyük hatası olarak tanımladı bu adam. Yanıldığını itiraf etti. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Amerikalı bir astronom, onun adı Edwin Hubble, ne keşfetti bir bilseniz. Galaksilerin birbirinden uzaklaştığını gözlemledi. Bu da evrenin genişlediğini gösteriyordu. Ve zaman geri sararsak eğer, tüm galaksilerin, maddenin, enerjinin, hatta zaman ve mekanın tek bir noktada birleştiğini fark ederiz. İşte bu yüzden yeni bir teori ortaya çıktı. Büyük Patlama Teorisi. İngilizce'de Big Bang Theory olarak bilinen bir teori. Onu araştırın. Ama dikkat edin, çok önemli bir şey var burada. Burada söz konusu olan bir bomba gibi gelişigüzel bir patlama değil aslında. Tam tersine. Bir düzenin başlangıcı olan muazzam bir yaratılış anı. Bu patlamadan sonra ortaya çıkan duman benzeri kozmik bulut, Kur'an'ın duhan diye adlandırdığı evrenin sonraki aşamasını oluşturdu. Allah bu süreci şöyle anlatır. ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ وَهِيَ دُخَانٌ فَقَالَ لَهَا وَلِلْأَرْضِ ائْتِيَا طَوْعًا أَوْ كَرْهًا قَالَتَا أَتَيْنَا طَائِعِينَ. İşte bu kozmik duman aşamasından gökler ve yer yaratıldı. Galaksiler, yıldızlar, gezegenler olsun ve tüm madde ve enerji biçimleri bu süreçte ortaya çıktı. Bu bir bilim kurgu değil. Bu teleskoplarla gözlemlenmiş, laboratuvarlarda modellenmiş, kozmik arka plan ışıması ile doğrulanmış bilimsel bir gerçektir. Bu ışıma, büyük patlamadan geriye kalan ısıl yankıdır ve bin dokuz yüz altmışlı yıllarda tesadüfen keşfedilmiştir. Bu keşif Nobel Ödülü ile onurlandırılmıştır. Kur'an sadece evrenin ayrılması ve yaratılmasıyla yetinmemiş, aynı zamanda genişlemeye de işaret etmiştir. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ. Lemusi'un ifadesi evrenin halen genişlemeye devam ettiğini anlatmaktadır. Ve bugün astrofizikçiler bu genişlemeyi her yönden ölçerek doğrulamaktadır.
Değerli kardeşlerim, işte burada bilim ile iman arasındaki eşsiz uyumu görüyoruz. Kur'an bir bilim kitabı değildir, o bir hidayet kitabıdır ancak içinde geçen bazı ayetler modern bilimin bin yıl sonra keşfettiği hakikatleri müthiş bir isabetle işaret etmektedir. Bu bilgiler tesadüf olabilir mi? Yani şöyle düşünün, çölde yaşayan bir insan, teleskobu yok, laboratuvarı da yok, göklerle yerin bir zamanlar birleşik olduğunu nereden bilebilir? Evrenin bir patlamayla başladığını, genişlediğini, duman aşamasından geçtiğini, her canlının sudan yaratıldığını nasıl bilebilir? وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. Bazen bir çocuğun gökyüzüne dalıp "Anne, bu yıldızlar neden orada?" diye sorduğu an bizi en derin hakikatlere götürebilir. Çünkü o saf soru insanın içindeki yaratılış merakını yansıtır. Sen de dur, bir bak. Geceleri başını kaldırdığında gördüğün o yıldızlar yalnızca birer süs değil, onlar sonsuz bir kudretin izlerini taşıyan ilahi işaretlerdir. Ve sen? Sen de bu evrende bir tesadüf değil, bilinçli bir iradenin eserisin. Her şey bir düzen içinde yaratıldıysa, senin de varlığının bir anlamı, bir nedeni olmalı. Kendine şu soruyu sor. Ben neden buradayım? Bu sorunun peşine düş. Çünkü gerçek yolculuk insanın kendine sorduğu bir soruyla başlar. Kardeşlerim, bilim çağında yaşıyoruz biz. Ancak bilimi imanla bağdaştırmak zorundayız. Bu evren boşuna yaratılmadı. Bu düzenin ardında sonsuz kudrete sahip bir yaratıcı vardır. Her şeyi bir ölçüyle yaratan ve bilgisini her şeye kuşatan bir Allah. Bu bölümün sonunda sizleri sadece evren üzerinde değil, kendi üzerinizde de düşünmeye davet ediyorum. Çünkü içimizdeki yaratılış mucizeleri de en az gökler kadar hayret verici. Böylece Dinle ve Düşün podcast'imizin ilk bölümünün sonuna geldik. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen sevdiklerinizle paylaşın. Bir sonraki bölümlerde insanın yaratılış aşamalarını, dünyanın evrendeki yerini, denizlerin sırlarını ve insan aklının sınırlarını vesaire ele alacağız. Hepsini Kur'an ve modern bilim penceresinden inceleyeceğiz. Allahümme allimna ma yenfa'na ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.